Selam arkadaşlar. Şimdi biz göle geldik, sahile. Bugün benim e, doğum günümdü. Birlikte e, annem ve Sümeyye ile birlikte bir kutlama yaptık. Önce dışarıda yemek yedik. Sonra hastanede doğum günümü kutladık. O kısımları size çektim. Şimdi böyle sahile geldik gezmeye. Akşam oldu zaten. Hatta konser falan varmış sahilde. Biz de ona gideceğiz bakalım. Ay çok güzel manzara falan. Kızlar. <laughs> Kamerama el sallayayım.
İzleyin starı. Alkışlarla Tarık Mengüç.
Sana ben aşığım halimden, param da pulum da değil.
Kocaman alkışlar.
Elleri görmek istiyorum, elleri. Hadi bakalım izleyin. Neredesiniz?
Ova! Nerede eller? Nerede eller? Çok yakışıyor, çok yakışıyor. Sen benim yanıma çok yakışıyor. Eriyor fesatlar içten içe. Kralın parası çok kraliçe. Söyler miyiz hep beraber? Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Varsın unutamadım. Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Sen
Gece gece biraz kargo açayım dedim. Çünkü neden olmasın. Bugün birkaç tane kargom gelmişti. Onları birlikte açalım. E, normalde bir tane daha gelecekti ama e, onu bugün getirmediler. Hatta iki üç gündür gel-, gelmedi arkadaşlar. Bir tane şöyle Addax'tan bir tane kısa bir e, şortlu tayt söylemiştim. Öyle. E, şu şort kısa taytlardan. Bunu böyle spor yaparken falan giyerim diye düşündüm. Böyle e, fişini de yollamışlar. Bunun bedeni S ve M vardı sadece. Ben de M söyledim. E, umarım bana olur. Yani böyle esnek bir kumaşı var. Güzel gözüküyor. Bir tane de şu e, koza iç giyimden bir tane pijama söylemiştim. Yazlık. E, bunu da böyle evde giyerim diye düşündüm. Şort ve tişört.
E, bunu ben biraz bol ve rahat olsun diye L beden söylemiştim. Böyle bu takım şöyle yeşil renkte. Bayağı yumuşak ve esnek bir kumaşı var. Altı da böyle şortu. Bu da bu şekilde. Yani umarım olur diyorum. Böyle bir tane daha gelecekti. O da bakalım yarın gelir umarım. Bir tane topuklu terlik söylemiştim. Böyle yazlık, e, düğünlerde falan giymek için. Beyaz renkte. O da gelecekti. Bunları Trendyol'dan söylemiştim. İndirimdeydiler falan, böyle fiyatları düşmüştü. Bu şekilde. E, şimdi üzerime denedim arkadaşlar. Bu tayt böyle oldu. Bayağı esnek bir kumaşı var. Rahat ayrıca. Böyle beli falan da toparlayıcı. Güzel kumaşını falan da beğendim. Böyle. Böyle dizlerde oluyor. Güzel bence. Şu pijamayı da denemiştim. Bu da böyle salaş, biraz bol gibi. Ben L beden söylemiştim. Aslında M falan bana olurmuş. Ama ben bol seviyorum. Altını da göstereyim size şortunu. E bunun şortu da böyle oldu takım halinde. Bu da böyle bayağı kumaşı ince, yumuşak, esnek bir kumaşı var. Böyle rahat. Bunu da evde falan giyerim. Böyle beğendim. Yüzüme şu güneş kremini uygulayacağım. Şu Louis Bien'in. Bunu yeni almıştık. Gratisten. Böyle güzel, beğendim. Sıvı bir yapısı var ve kolay dağılıyor. Arkadaşlar biz şimdi bir çarşıya çıkacağız. Birkaç işlerimiz var. Hem e, biraz böyle pazar, market falan alışveriş yapacağız. Hem kargom vardı bir tane, onu alacağım. Aras Kargo'dan. Bugün günlerden çarşamba. Normalde pazartesi elime ulaşacaktı bu kargo. Üç gündür kargocu bir türlü eve bunu teslim edemedi. Beni aradı kaç kere. Adresi tarif ettim. Ama yine de evi falan bulamamışlar. Sonra bana ulaşamamışlar. Ben bir geri dönüş yaptım. Sonra ben de onlara ulaşamadım falan filan. Böyle bir şeyler oldu.
Kendim alacağım yani şubeden. Biraz iyi olmadı böyle aslında ama ne yapayım artık. Bu arada Instagram'da altı gündür falan kapalı arkadaşlar. Güncel olarak. Yani şöyle şu an erişim engeli koyulmuş. Zaten giremiyoruz. Tüm ülke olarak da. Yani umarım yakın zamanda açılır. Yani böyle tabii sonuçta oradan birçok işler yürütülüyordu. Birçok farklı meslek dallarında olsun. Farklı yani her hem normal eğlence amaçlı da olan bir yerde hem iş sebebiyle insanların para kazandığı, ticarette yaptığı da bir yerde, hem haberleşme aracı olarak, iletişim aracı olarak vesaire, yani birçok açıdan zaten kullandığımız bir uygulamaydı. Ee, umarım düzelir bakalım. Bakalım ne olacak. Instagram'la falan görüşülmüş sanırım. Bazı anlaşmalar falan olması gerekiyormuş. Tabii influencerlar olarak da kötü oldu. Sonuçta oradan da birçok kişi iş yürütüyordu. Yani şöyle Instagram ve YouTube işleri ben de yapıyorum. Hem seviyorum hem link paylaşımı falan da yapıyordum. L S iki'den. Yani şöyle, evet ben tabii biraz e, takipçi olarak, abone olarak benim düşük arkadaşlar. Hani tabii ki de çalışıyordum, çabalıyordum. Ben de hep paylaşımlar yapıyordum ama benim bir maddi kazancım yok şu ana kadar. Hani olmasını tabii ki ben de istiyordum. Ama tabii diğer influencerlar gibi benim bir maddi kazancım yoktu. Yani maddi kazancı olanlar asıl herhalde daha çok zarara uğramıştır. Yani bu şekilde. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak göreceğiz beraber. Vloguma da devam ediyorum hala. Yani YouTube'a daha çok ağırlık vereceğim artık. Zaten hem özlemiştim böyle videolar çekmeyi hem de Instagram'da yokken hazır. <laughs> Yani daha çok şey yapabilirim. Video paylaşabilirim diye düşünüyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum bakalım bu konularla ilgili.
Böyle. Bu arada yine e, şeye başladım. Neydi ismi? Bale fitness yapmaya başladım. Şöyle Pointo Stüdyo ile birlikte Almila Ada sahibi, biliyorsunuzdur, tanıyorsunuzdur. Hem oyuncu hem de bale fitness eğitimi veren e, birisi kendisi. E, Instagram üzerinden e, bizim de bir bağlantımız olmuştu. Yani o şekilde ben de altı aylık bir abonelik kazandım. Yani altı ay boyunca ben de e, bu derslere katılacağım. Geçen kendim yaptım. Böyle videolu dersler var, güzel anlatıyor. O şekilde video ile birlikte yapabiliyorsunuz. Ben de geçen iki tanesine katıldım. Gerçekten çok etkili oldu. Böyle o kadar terledim ki böyle bayağı bir kaloriler yaktım bence. Ve bayağı güzeldi eğitim. Çok Almila Ada'dan ben aldım. Farklı eğitmenler de var. Ee, böyle çok güzel anlatıyordu gerçekten, açık net tane tane. Bayağı etkili oldu. Yani yirmi yirmi beş dakika falan derslerin süresi. Ben de devam edeceğim Aralık ayına kadar, otuz bir Aralık'a kadar. Hatta yaparken de videolar çekerim. Kargomu aldım arkadaşlar çarşıya gittiğimizde. Şöyle bir topuklu terlik söylemiştim. Bakalım nasıl. Böyle yazlık, biraz düğünlerde dışarıda giymelik bir terlik istiyordum. Bir deneyeyim. Ee, yorumlarda şey yazmışlar. Bir numara büyük alın yazmışlar. Ben de bir numara büyük aldım. otuz yedi aldım. Normalde otuz altı giyiyorum. Deneyelim nasıl olacak. Şöyle. Şimdi denedim şu şekilde. Göstereyim size de. Yani bilemedim. Görüntü olarak güzel. Hani ayağıma tam geldi gibi ama sanki ayaklarım biraz içinden kayıyor gibi. Yürürken hafif bollaşıyor gibi hissettim. Ay acaba otuz altı tam denk gelir miydi ki bana ya? Bilemedim, acaba iade mi etsem? Tipini, görüntüsünü beğendim. Sadece hafif yürürken falan ayağımdan çıkmasın. Çünkü öyle rahat edemem.
Bir bakmam lazım. Şimdi yüzüme şu maskeyi yaptım. Size de göstereyim. Şu Claderm markasının e, arındırıcı kil maskesi. Bu çay ağacı olan. E, bunu uyguladım yüzüme. Şöyle birazdan yıkayacağım. Bu böyle cildin arınmasını, temizlenmesini sağlıyor. Böyle güzel bir e, banyo sonrası genelde yapıyorum ben. Arkadaşlar bu şekilde. Yüzüm gerildiği için çok konuşamıyorum. Şimdi cilt bakımlarımı yaptım. Artık uyuyacağım arkadaşlar. E, bu maskeden dolayı yüzüm biraz kızarmış olabilir. Yüzümü yıkadım. Maskeden arındırdım. E, nemlendirdim. Kremlerimi sürdüm. Bu şekilde oldu. Evet. Bu vlog da benimle birkaç gün vlogu olacak. Muhtemelen içinde yine birçok şey olan. Yine çekerim artık. Şimdilik iyi geceler. Ve sahile geldik. Biraz geziyoruz. Ee, çarşıya gelmiştik. Bu dünkü terlikleri bu arada iade ettim. Arkadaşlar kargoya verdim. Yani çünkü bol geldi biraz. Aslında bir numara büyük almak biraz benim için iyi olmadı ya. Yorumlara bakarak böyle yapmıştım ama aslında kendi numaram daha iyi olacaktı. Bir de şu an iade ettim, yolladım ama diğer bütün numaraları falan tükenmiş. Yani şu an yeni sipariş edemiyorum. Eğer stoklara gelirse sipariş ederim. Sümeyye şey geliyor. Bisikletli çocuk. Bu şekilde. Sümeyye ile beraberiz. Ve hava alıyoruz. Burası da güzel şu an.
Aa bak şuraya şey yapmışlar üstüne.
Aa,
Güneşlik gibi.
ha, evet. Güzel olmuş.
Kafeye bayağı değişti.
Çok rüzgar var. Sörfçü zorlandık. Görünüş çok güzel. Antep fıstıklı dondurma aldım.
Arkadaşlar şimdi bir tane kafeye geldik. Bu sahilde yeni açılan bir kafe. Orada oturuyoruz. Buranın ismi neydi? Ay, ismi de aklımda değil. Yabancı bir ismi.
Patisserie tarzı bir şey.
Ama ismi farklıydı ya.
Machu
Bir dakika.
cappuccino mu?
Kapiçin miydi? Kapiçin mi ne, öyle bir şey ismi. Yani güzel bence. Oturduk bir şeyler falan içtik. Bayağı da kalabalık böyle. Etrafta güzel bence. Bayağı böyle modern içi falan. Güzel. Ben beğendim. Sen beğendin mi? Sümeyye.
Evet, ben de beğendim burayı.
Sümeyye de beğenmiş. Arkadaşlar vlogumu artık ne zaman bitireceğim bilmiyorum. Bitirsem iyi olacak aslında. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.